Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün birlikte arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ördeğin ikinci videosu gibi arkadaşlar, ördek biraz büyük böyle dört santimetre mi ne oldu? Arkadaşlar ördeğin boğazındaki tüyler döküldü çünkü evet, şimdi gösteriyor üstündeki halini.
Çok şurada.
Evet. O ne lan?
Bak bak dedi. Bak bak dedi.
Bakladı. Videoda bakladın. Aferin.
Selamünaleyküm dedi arkadaşlar size. Evet arkadaşlar ben şimdi burayı ağlaya koyacağım.
Bana bomboş bakıyor ya.
Evet arkadaşlar bu
Andır ya. Gagalasın ekranı. Evet tamam tamam. Allah Allah. Şimdi ekranın üstüne. <laughs>
İnşallah işemez bir yere arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben de kucağıma alıyorum.
Ben şunu dursun. Ya kucağına alamıyorsun.
Ben de alacağım, dur ya.
Bekle. Ben şunu arkadaşlar bez yapmayı denedim.
E, nereye kaçıyorsun çocuk da?
Gel lan kaçma.
Ya yapma ya, Allah Allah. Götüne de takıyor çocuk.
Şunu var ya götürüyor çok güzel.
Motor mu takıyorsun?
Zaten götüne tıkacağız.
O ne lan? Oha bak şu tüyleri de dökülmüş. Oğlum suya koyak ya.
Ben şunu dursana. Bu kaçıyor.
Oğlum suya koyak suya. Oldu.
Ya sen niye? Şimdi, şimdi bu
Arkadaşlar videoda daha beyaz çıkıyor ha ördek.
ha.
Hı hı.
Ne?
Bak.
Kaka yaptığı yere bakar.
Kırmızı bok mu olur lan?
Karpuz yiyor ya. Karpuz yiyorum ben.
Arkadaşlar bana bomboş.
Selamünaleyküm de.
Arkadaşlar arkadaşıma bomboş bakarken ben. Dur arkadaşlar zoomlayacağım bu ördeği. Tipe gel tipe. Ördeğin bomboş bakışları. Videonun ismi bu. <laughs> Evet, ördeğin bomboş bakışları çekeceğim. Hayır, ördek uçuyor. Bize selam veriyor. İyi versin. Şu arkadaşlar ben bu ördeğin gagasını elleyeceğim.
İlk kez elleyecek.
<gasps>
<laughs> Bir şey yapmaz.
Arkadaşlar salyası.
Bak. Bak. Bak bir şey yapmıyor. Bak Barış. Bir şey yap.
Ay salyası var lan bu ördeğin. Oğlum seni niye seviyor lan bu?
Çünkü siz bakmıyorsunuz buna. Annemle be, beni ısırmıyor bu. Bak.
Parmağını uzatsa seni de ısırır. Parmağını uzat parmağını.
Ne oldu?
Hayır bak gagası elle. <laughs> Ya.
Benim çok oluyor oğlum.
Elle gagasını.
Bak. Ben bunu, bu beni sevdiriyor ya bak.
Hayır gagası şöyle elle bak şu parmağınla.
Bik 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 bik.
Ya ısırıyor.
Ben şimdi bunu şunu takacağım ama nasıl takacağım?
Arkadaşlar şimdi bomboş bakışlarını bir daha yapacağız. Tipsiz ördek.
Şunu sen tutamıyorsun. Götünden tutar.
O ne yapayım ya, götümü ısırıyor.
Götünden.
Klozete yılan çıkıp götümü ısıracak diye korkuyorum, ne yapayım ya.
Ya bu duramıyor ya. Niye duramıyorsun sen?
Tabii duramaz.
Tuvaletini yap da gel bakalım. İşi şuradan.
Salak adam.
Kuyruğunu salla.
İlla adamı. Isırma. Ya yapmak istemiyor belki ya. Mal mısın nesin? Adam boğa gibi sürüklüyor.
Bak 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 bak. Arkadaşlar karpuz yedim buna.
Şimdi arkadaşlar ben bunu kucağıma alacağım.
Arka ya boş yapma ya.
<gasps>
Ha, kediden korkmuyorsun bu. Ay kediden korkmuyorsun, bundan mı korkuyorsun?
O bana göre ördek daha kötü.
Ne? Ha bak arkadaşlar karpuz yiyor.
<laughs> Nasıl iş? <laughs> Matkap gibi.
<laughs> İşte.
Deler valla. Heykel yapsak beton yeter. Hatta fazla gelir. <laughs> O kadar küçük ki. Arkadaşlar şimdi size kedileri göstereceğim ta balkonda. on x yapacağım zoom'u. Ama kediler ortalıkta yok. Farkındayım. Kediler nerede lan cidden? Allah bunlar bir şeyden korktu kaçtı herhalde lan. Ya da okullarda. Kuşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneşi selamlıyoruz şu anda. Ama güneş inerken selamlıyoruz. Böyle bir şey değil mi? Arkadaşlar hiçbir yer gözükmüyor. Şimdi Mert'i gösteriyoruz. Mert Mert ördeğin kavgasını izliyoruz arkadaşlar.
Ya kaçıyor bu.
Niye bu kadar kızgınsın ördeğe?
Çünkü durmuyor.
Dur lan dur göstereyim. Tipi gel tipi.
Ay götür şimdi sotabilir miyim?
<laughs>
Sotabilir miyim?
Adam aşı yapılırken ben. Bana aşı yapılırken ben.
Aa düştüm. Bilmem niye düştüm.
Farkındayım. Arkadaşlar şimdi ördeğin götünü çekeceğiz. Hazırsın. Ha dur ya ördeğin götünü çekecektim.
Niye götünü çekiyorsun çocuğu?
He? Tutsun. Hem sayemde ünlü olmuş. <gasps>
Ne oldu?
Bu emin misin?
Arkadaşlar <laughs> bu hayır.
Mert lütfen bana bunun yalan şaka olduğunu söyle ve salça olduğunu söyle bana.
Bak
Bana bunun salça olduğunu söyle.
bak bak. Bak. Bakın üstüne çok git ıslak mendili sil lan orayı.
Arkadaşlar videoyu donduruyorum. Temizledim bokunu. Allah belanı versin şerefsiz. Sen niye bu kadar pislik birisin? Ekran niye bulanık lan? Dur şöyle temizleyeyim böyle. Hah biraz oldu. Sen niye böyle yapıyorsun? Niye? Niye? <laughs> Şimdi arkadaşlar bunun gözünü inceleyeceğiz on x'te. Tamam şimdi bunun gözünü inceleyeceğiz.
Perfect body ya da perfect smile. Perfect body ya da perfect smile. Perfect body ya da perfect smile. O zaman bir yapsam olur ha. Perfect body ya da perfect smile. Arkadaşlar ördek bacağıma bok yaptı. Şok, şok, muk, bok. Arkadaşlar çok kötü bir duruma düştüm. Bir dakika arkadaşlar, benim sponsorum da artık Mars oldu. Arkadaşlar benim sponsorum Mars oldu. Şimdi bu Mars'ı Mars'u olarak içeceğiz. Marsupilami. Oh, çok. Aga be. Saygılar. Temizledim. Aga, Mert bana var ya. Ma Mert.
Ne yaptın?
Ne? Mert bana var ya. Mars'u sponsor oldu. Vallahi.
Ne?
Mars'u bana sponsor oldu.
Ayşe.
Evet. İnanmıyorsan anneme sor. Ağzını dayıya sor.
Marsu ne oldu siz?
Bu videodayım mı? Sponsor oldu sponsor.
Niye?
Hı? Ne bileyim lan, Allah Allah. Sponsor istediği zaman geliyor. Anneme sor git. Ağzını dayıya sor. <laughs> Arkadaşlar ördekle videomuz devam ediyor. Saçma sohbetten sonra. Arkadaşlar ördek ne yiyor? Şimdi Mert'e bağlanıyoruz. Hava durumlarına. Mert söyle bakalım ne yiyormuş. Arkadaşlar ben de biliyorum da Mert söylemesi istedim.
Bulgur pilavı. Bulgur pilavı, salatalık, karpuz, su ve ve ekmek ve
Mert, ördek bulgur pilavından yiyor mu?
yiyor.
Yemesin.
Niye?
Aa.
Bana kokmuş gibi geldi.
Anne dur gelme anne dur. Videodayım.
Bozulmuş sanki.
Hani bozulmuş mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bak Mert'i döndürüyorum. Arkadaşlar şimdi Mert'i alıyorum. Hayır Mert, hayır Mert onu yapalım mı?
Ne?
Şey var ya. Arkadaşlar şimdi Mert, şimdi ördeği alıp koltuğun veya havuza havuza koyacağız.
Hayır.
Ya koltuğun üstü. Olmadı bir daha. <laughs> Ama zaten YouTube ya bu. Bir şey olmaz. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi.
Evet, orada girden yerine koyuyoruz.
<laughs>
Tokatlıyor çünkü. Bak birazcık dışarı bak bak.
Oğlum, oğlum iyi, adam bir taş toprak görsün.
Ha bak birazcık dışarı bak. Al.
<laughs>
Hayır, düşecekti suyun içine. Ayaklarıyla suyun içine.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.